Arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir ücretsiz yani aksesuar alacağız. 100 aksesuar. Öncelikle alacağımız aksesuarı gösterelim. Ay. Alacağımız aksesuar hemen gösteriyoruz. İlk önce özelleştire girelim. Ardından aksesuarlar tabii ki de. Aksesuardan yüze basacaksınız. İşte bunları alacaksınız. İşte böyle çilekli. İşte bunları alacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, işte o gireceğimiz oyun Roblox Kariyer Merkezi. Hemen oyunumuza girelim. Şimdi oyuna girdik. Bu alttaki map düğmesine basıyoruz. Ardından buradaki Boba Kafe'ye basıyoruz ve go diyoruz. Burada geldiğimize göre öncelikle buradaki düğmeye basıyoruz. Düğmeyi yakalayabilirsek. Şimdi yakalamaya çalışacağız da. Ben nereye çıktım ya? Neyse arkadaşlar, biz uğraşalım. Arkadaşlar, buradaki talk düğmesine basıyoruz ve ardından bize diyor ki yani hoş geldiniz Boba Kafe'ye. Yani gibi bir şey söylüyor. Hangi içeceği seversiniz de gibi bir şey söylüyor ama şimdi burada çilek çayı, mango çayı, süt çay, çay gibi bir şey bu da. Ama <laughs> var mı gibi bir şey var bir de. İşte biz bundan bir tanesine basıyoruz ve ardından bize milkshake. O milkshake'i de elimize alınca tabii ki de o eşya geliyor, aksesuar geliyor.